Unutulan yemeklerden, yemeklerden, unutulan yemeklerden, yemeklerden, yeşil başlı dolmalardan, oy! Kekik kokan pirzoladan size selam, size selam getirmişim. Mazi olan tatlılardan size selam, size selam getirmişim. Oy! Kanga kanga sucuklardan, hayal olan bastırmadan. Oy! Kanga kanga sucuklardan, hayal olan bastırmadan, kapris yapan fasulyeden, radyo sonsuz demli çaydan size selam, size selam getirmişim. Vay! Tozlu tozlu koltuklardan size selam, size selam getirmişim. Vay!
Süha!
Buyurun halacığım.
Buraya gelin.
Beni mi çağırdınız efendim?
Hakkınızda duyduklarım doğru mu?
Hayrola, bir şey mi duydunuz efendim?
Hizmetçi sıkıştırmışsınız.
Ben öyle terbiyesiz şeyler yapar mıyım? İnanın iftiradır.
Böyle hizmetçi makuresi insanlarla senli benli olmanız, üstelik de onlarla el şakası yapmanız katiyen hoşuma gitmiyor.
Halacığım siz bu işi bayağı ciddiye almışsınız. İnanın sıkıştırmadım. Sadece hizmetçi kızı odamı niye toplamadın diye biraz çıkıştım. Hepsi bu kadar.
Dün de ahçı kadınla laubali olmuşsunuz.
Ben?
Ona da mı odanızı soruyordunuz?
Hayır efendim, ben mutfağa şey için indim. Yemek sipariş edecektim, onun için gittim.
Ya kollarını sıkıştırmanız?
Sıkıştırmadım halacığım. Kabak yemeği yap diyecektim. Kabağın ismi aklıma gelmedi. Baktım ahçı kadının kolları da maşallah asma kabağı. Bize ne canım? Akşam Cerrahpaşa'nın geleceğinden bahsediyordunuz. Geleceğine dair bir telgraf mı aldınız sevgili hanım?
Cerrahpaşa hiçbir zaman telgraf çekmez.
Ya.
Telgrafın kısa cümlelerinden nefret eder. Her zamanki gibi habersizce çıkıp geliverir.
Hani biliyor musunuz?
Sabah şerifleri hayırlar olsun hemşire.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın evladım. Şu Cerrahpaşa Hazretleri'nin gelişine herkesten fazla ben seviniyorum. Onunla o kadar iyi anlaşıyoruz ki hemşire.
Ha, baba oğul hizmetçileri sıkıştırma hususunda pek anlaşacağınızı tahmin etmiyorum.
Ne oldu?
Halamın huysuzluğu üstünde baba.
Hemşire, adamda yaş yetmiş, iş bitmiş. Bu yaştan sonra bu işlerle uğraşacak halim var adamın canım.
Cerrahpaşa büyük bir isim.
Muhakkak tabii.
Şöhreti olan bir adam.
Değil mi ya?
Böyle saçmalıkları asla asaletine yakıştırmaz.
Olur mu hemşire?
Sonra Cerrahpaşa'nın buraya gelişi hepimiz için hayırlı olacak.
Tabii.
Belki köşkün satılma işinde bize yardımı dokunabilir.
Ha, köşkün vekili köşk satılmadan bize haber verecek hemşire.
Hanedanımızın içinde oturduğu bu köşkü satın almak için ne bekliyorsunuz?
Hemşire biliyorsunuz ki büyük dedemiz zaruret yüzünden bu köşkü sattı. Ben de yabancıya gitmesin diye cebimdeki parayla 9 sene kirayla tutabildim. Ama üzülme hemşire, ileride satın da alabiliriz.
Alırız değil de alabiliriz. Demek bu köşk bugün satılsa biz kapı dışında kalacağız, öyle mi? Bugünü görmektense ölmeyi tercih ederim.
Hemşire, şu yeni icadım patates rakısı bir piyasaya çıksın. Ondan sonra milyonlar, milyarlar, yazın adalar, modalar Tahiti, kışın Uludağ, altında lüks araba, mis kokulu villalar, lüküs hayat.
Boşuna hayal kurmayın abi. Fideler daha yeşermedi.
Yol yürümekle biter, ağzının tadını bilen patates rakısıyla.
Ne haliniz varsa görün. Benim tek arzum bu köşkün elden gitmemesi.
Haklısınız hemşire.
Ne pahasına olursa olsun buna bir çare bulmalısınız.
Haklısınız hemşire. Haklısınız hemşire. Haklısınız hemşire. Öf be. Rahmetli karım. Rahmetli karım öldü kurtuldum dedim. Hemşire ondan da baskın çıktı vallahi.
Aa, kendi kendinize ne konuşuyorsunuz siz babacığım? Yoksa nutuk provası mı yapıyorsunuz?
Ah yavrum, şu halandan çektiğimi Allah'la ben biliyorum. Hani seni bir evlendirip de mürvetini görsem başka hiçbir şey istemem yavrum.
Hayrola baba? Aman babacığım, hem yanınızda olmama seviniyorsunuz, hem de beni evlendirip başınızdan atmak istiyorsunuz.
Ha? Vaziyet bildiğin gibi değil yavrum. Annen rahmetli olunca halan tutturdu. Genç kız evde yalnız kalmaz. Geldi burayı çöreklendi, yapmadığını bırakmıyor bize kızım.
Haklısınız babacığım.
Sen beni dinle, evlen de şu alandan bir an evvel kurtar beni yavrum.
Aman aa babacığım, ben aslında bir şey söylemek için geldim, az daha unutuyordum.
Ha.
Bu gazetelerdeki haberler doğru mu baba?
Nedir o yavrum? Hangi haberler çocuğum?
Hani bana doğum günümde bir tay hediye etmiştiniz de ismini de benim gibi Rüya koymuştunuz.
Ha. Evet yavrum.
Şimdi onu satıyor musunuz babacığım?
Mecburum satmaya evlat.
Aman babacığım, koskoca Koca hanedan ailesi. Attan başka satacak bir şeyimiz yok mu yani?
Yok tabii, hepsini sattık kızım. Onu satarız da bir derde deva olur hiç olmazsa.
Babacığım lütfen rüyayı satmayın, başka bir şey satalım.
Evladım üzme kendini. Yarın elim geçsin ben sana başka bir at alırım çocuğum.
Aa, ben başka bir at istemiyorum ki.
Ben de satmaya mecburum. Aa, uzatma.
Bir talibi var mı baba?
Evet, 3,5 milyon lira istedim. Adam ya kendi gelecek ya telefon edecek.
Acaba o mu?
İnşallah odur.
İnşallah o değildir baba.
Çocuklara yoksulluğu nasıl anlatacaksın? Görmediler ki.
Alo buyurun.
Ne yapsınlar?
Alo? Almanya mı? Aa, bir dakika efendim, babamı veriyorum.
Almanya mı? Tamam, tamam yavrum.
Almanya mı?
Evladım.
Almanya'dan beni mi istiyorlar ya?
Hayır, babamı istiyorum.
Buyurun efendim. Patates rakım için sipariştir belki.
Öyle mi? Aslan babam.
Efendim buyurun. Bendeniz Fuzuli efendim. Efendim? Aa, ben Almanya'ya gitmedim ama Almanya'yı çok iyi bilirim. Ben Almanlara hizmet etmekle, ben Almanlara rakı içirmekle. Efendim? Alanya Kürkçü dükkanı mı? Hadi be, siz de. Sen de. Ne oluyor be? Ne, alay mı ediyorsun beni?
Yok baba estağfurullah. Biz de hakikaten Almanya ile konuşuyorsun zannettik de şaşırdık.
Niye yani? Biz Almanya ile konuşamaz mıyız?
Gördüm Kürkçü dükkanı çıktı bu sefer.
Bizim ailemizin asaleti, bizim ailemizin necabeti, bizim ailemizin...
Eyvah. Bilmez miyim? Rezaleti anlatmak da bitmez değil mi baba?
Ne diyorsun be sen?
Sevgili babacığım gene mezar taşlarıyla iftihar etmeye başladın.
Ha.
Maziyi bırak da biraz bugüne bak baba, bugüne.
Yok canım.
İnan bana zamanımızda asalet metelik etmiyor baba.
Yok ya.
Hiçbir banka asalete güvenip kredi vermiyor insana.
O senin üstü kuruntun.
Her neyse.
Ha.
Bana mektup geldi mi yavrum?
Hayır gelmedi.
İyi düşün sevgili kardeşim, şöyle para kağıdı falan.
Hiçbir şey yok.
Bir yerden para mı bekliyorum?
Hem de iyi bir para baba.
Evladım çok masraf ediyorsun.
Biliyorum.
Halbuki bizim zamanımızda...
Baba sizin zamanınızı bırak Allah aşkına, o zaman her şey ucuzmuş.
Anlatamadım ya. Yani bizim zamanımızda...
Ve iki yaprak marul bugünkü gibi 5000 lira değil.
Bizim zamanımızda...
Cebine 1 lira koyan bütün meseleyi hallederdi sizin zamanınızda.
Ha siz de parayı bol bulup har vurup harman savurun değil mi? Şöyle evleneyim de çoluk çocuk sahibi olayım diye düşünmeyin be.
Bu yaştan sonra evlenir miyim baba ben?
Vallahi billahi.
Babacığım, abime evlenmek için fazla zorlamasanız çok daha iyi olur bence.
Efendim? Niye o yavrum?
Baba, duyduğuma göre abim...
Ha.
Aa, yok yok anlatmayayım kalsın.
Anlat anlat kızım. Anlat bir şey var anlat.
Yo.
Anlatmayacağım.
Anlat.
Küçük hanım galiba benim hakkımda bir şeyler biliyorsunuz. Lütfen devam edin.
Anlat, anlat.
Aa, izin veriyor musunuz?
Tabii benim korkum yok ki, alnım açık, istediğinizi anlatırsınız.
Dur be, dur, dur, dur.
Anlatayım efendim o zaman. Abimin uzun bir beraberliği sonucu böyle hiç ayrılamadığı bir yengemiz varmış.
Ne diyor be?
Halt etmişsin sen, babam da sahi zannedecek.
Ne diyor?
Niçin inkar ediyorsunuz? Bunu Matmazel de pekala görmüş.
Bak.
Bunu sana Matmazel mi söyledi?
Evet.
Derste neler konuşuyorlar?
Siz de ders çalışmayın dedikodu yapın orada değil mi? O matmazelin alacağı olsun. Ondan çok tatlı bir intikam alacağım vallahi.
Matmazel'den al baba al, Allah canımı alsın al. Bir intikamı var baba.
<laughs> Babacığım, kadının umurunda bile olmaz.
Niye?
Zaten bütün arzusu memleketine gitmekmiş.
Sebep neymiş ama kızım?
Niye Matmazel bizden bıkmış mı? Bizi terk etmek mi istiyor?
Hayır, hayır, hayır. Bizden hiç bıkmamış ama sizden biraz sıkılmış galiba.
Ha.
Allah Allah, niye sıkılmış benden acaba?
Abim kısa bir süre önce ona da bir imam nikahı yapmış baba.
Allah kahretsin seni.
Kız ben senin saçlarını yolarım, Allah canımı alsın.
Hadi, hadi zengin yer gibi.
Günah
Tabii, efendim.
Günaydın, günaydın efendim.
Günaydın Seher Hanım.
Müsaade eder misiniz? Geçebilir miyim?
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim.
Sizi gördüğüme çok sevindim.
Aman efendim, bu ne güzellik, bu ne letafet, şuraya bakın. Hoş geldiniz efendim.
Efendim aynı şeyleri ben söyleyecektim. Babam benden evvel davrandı.
İkinize de teşekkür ederim.
Siz değil efendim.
Dün gece güzel uyuyabildiniz mi efendim?
Nerede? Gözlerimi kapıyorum, rüyalar görmeye başlıyorum.
Ya.
Sonra kendime geliyorum, tekrar gördüğüm rüyaları yaşıyorum. Böylelikle gece rüya, gündüz hülya, devamlı hayal aleminde.
Vah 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 vah.
Sonra sabah oluyor. Evet. Horozlar erkenden ötmeye başlıyorlar. Suabi, merak ettim, burada horozlar hep birazdan mı öterler?
Efendim. Hanımefendi, pederimin yanında cevap veremeyeceğim. Müsait bir zamanda detaylı bir şekilde anlatırım efendim.
Efendim cümleten selamın good morning.
Good morning.
Şşt, şşt, gördün mü? Kış topu yünlerini ördün mü? Gezelim görelim, kış topunu örelim. Oh la la. Ay Fuzuli diyorum, hep şaşırıyorum. Acaba diyorum, bir mi atayım, iki mi atayım?
Kaç atarsan at, bana ne oğlum Allah aşkına.
Ay galiba en geç kalkan ben oldum.
Sen de.
Bugün için öyle oldu.
Ama doğrusunu isterseniz deliksiz bir uyku uyudum.
Hiç sanmam.
Niçin mi?
Çünkü sabaha karşı kapıma gelip birkaç kez vurdunuz.
Bak deliksiz değil, delikli uyumuşum.
Çok rica ederim. Ben hayatta kimsenin kapısına vurmadım. Ama benim kapıma vuran çok oldu. Gelen vurdu, giden vurdu.
Vurun kahpeye.
Sen de mi billurtus?
Küçük Bey! Küçük Bey!
Bırak. Oğlum bırak beni götür. Bırak git oğlum.
Sen karışma, bana bırak evladım.
Bırak ayaklarımı. Ne oldu lan?
Karışma. Ne oldu oğlum?
Sabahleyin bir arkadaşınız geldi efendim.
Allah kahretsin. Ulan bu yaşlı halimde yüreğimi indirecekler mi? Ay gebertecekler insanı bunlar ya.
Lan bu kadar gürültüyü bir arkadaşım geldi diye mi çıkardın?
Ah! Ay! Ay!
Allah canını alsın seni.
Ay!
Demek yanılıp iki arkadaşım gelse köşke dinamit koyacaksın ha.
Ay!
Ay köşke eşkıyalar bastı zannettim ha, yüreğim ağzıma geldi.
Ay gebereceğiz. Ah!
Ah zavallı babacığım.
Ah!
Korkudan koltuğun altına girmiş, bir taraftan da bana bırak diyor, bana bırak.
Ne zannettin, biz öldük mü yani?
Her neyse, kim gelmiş dedin yavrum?
Ha?
Efendim sabahleyin bir arkadaşınız geldi.
Ya.
Uyuyordunuz. Ben de uyuduğunu söyledim. Çekti gitti.
Kim olduğunu söyledi mi?
Beyefendi bugün çok dalgınım. Ben sorduğumda o mu söylemedi yoksa o söyledi ben mi anlamadım bilemeyeceğim.
Ne salak şeysin sen böyle be?
Vallahi aptal ya.
Beyefendi lütfen üstüme gelmeyin. Bugün morallerim çok bozuk.
Niye moralin bozukmuş?
Bildiğiniz gibi değil efendim.
He.
Son bir haftadır evde karımla hep kavga ediyorum.
Sebep niye kavga ediyorsun evladım?
Biliyorsunuz bir yıl önce mutlu bir evlilik yaptım.
Allah mesut etsin.
Bu evlilikten bir de çocuğum oldu.
Allah bağışlasın.
Benim hanım tutturmuş, bu çocuk sana benzemiyor diyor.
Ha. Aa, ne biçim laf bunlar ya?
Benim bildiğim evde erkek kadına söyler değil mi?
Olur mu böyle şey ya?
O tutturmuş, bu çocuk sana benzemiyor diyor.
Bal gibi sana benziyor çocuk.
Benzemiyormuş.
Kime benziyormuş?
Sana...
Gebertirim vallahi seni.
Aslanım benim be, kimin babası be yavrum?
Aile şüphesinin bu derecesini gördünüz mü Sevil Hanım?
Oldukça garip bir şüphe.
Tabii ya.
Ama inanmak güzel bir şey.
Öyle mi?
Ben hep inandım. Her inanışım da bir izdivaçla neticelendi.
Ya.
Artık boyumun ölçüsünü aldım.
Öyle mi?
Rüya, sana evliliklerimi anlatayım mı?
Efendim?
Bayılırım anlatayım. Bak Rüya, ilk
Allah.
Rüya.
evliliğimde.
Evet.
Rüya.
Efendim babacığım.
Matmazel seni çağırıyor.
Yok canım.
Hayır babacığım, yanlış çok.
Ben duydum, seni çağırıyor.
Ben duymadım baba.
Çağırıyor.
Aa.
Allah Allah.
Rüya, babam matmazel çağırıyor deyince içeri gideceksin. Hadi yavrum. İlle evlilik dinleyecek.
Ama babacığım öf be, okullarda seks dersi yok.
Hadi sonra konuşuruz hadi.
Televizyonda da sansür var. Ben hep böyle acemi mi kalacağım?
Ay Rüya merak etme ana. Ben burada dinler sana sonra naklen yayın yaparım.
Hadi oradan. Anteni arızalı sen de.
Gel canım, gel.
Bak 404.
Sevil Hanım kaç defa evlendiniz?
Efendim. Ah beyefendi, ben koca mı gördüm? Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, üç de ondan evveli, bir ay yaş, bir de deli. Tam 9 defa.
Maşallah efendim.
Karı koca almamış, erkeklere seferberlik ilan etmiş vallahi.
Affedersiniz Sevil Hanım, çok merak ettim. Bu 9 kocadan ne diye ayrıldınız?
Ayrılmadım, hepsi de öldüler.
Aynı minibüste miydiler?
Hayır canım, kalpten gittiler.
Ay.
<laughs> En sonunda nikah memuru bana, aman kızım bundan sonra alacağın adama şöyle bir check-up yaptır. Tecrübe et, sonu iyi çıkmadan da karşıma gelme dedi.
Adam doğru nasihat etmiş.
Ben de o nasihatı tutuyorum.
Öyle mi?
Hayalimdeki erkeği buluncaya kadar daha çok tecrübeler yapmaya mecburum.
Sevil Hanım, bana kalırsa bu tecrübe müddetini fazla uzatmayın efendim.
Niçin?
Vallahi gençler için pek mahsuru yok da belki yaşlı talipleriniz vardır, ömrü vefa etmeyebilir.
Çenen tutulsun inşallah.
Ya ya, tecrübe bu, belli olmaz değil mi?
<laughs> Yine de elinizi çabuk...
Ama
Müfit Bey, sabahki arkadaşınız geldiler efendim.
Babacığım bakayım mı?
Git bak oğlum, bak bak bak.
İzninizle ben de odama çekilmek istiyorum.
Oldu.
Yazılacak mektuplarım var da akşam postasına yetiştirmem lazım.
Akşam görüşürüz.
Sevil ben de git.
Görüşürüz.
Ay Fuzuli diyorum. Hep şaşırıyorum. Acaba diyorum. Bir mi atayım iki mi atayım?
Oğlum kaç atarsan at git hadi ya.
Aa kimse benimle evlilik ne yapmıyor canım olacak.
Vallahi ben trikotajcı mıyım? Nereden bileceğim?
Abi, dışarıda gördüğüm kaba saba adam kim?
Efendim. Soğan'ın arkadaşlarından biri olacak. Ben de görmedim.
Evimize ilk defa böyle bir adam geliyor ve bundan kimsenin haberi olmuyor.
Haklısınız hemşire.
Kimmiş o? Ne istiyormuş?
Asker arkadaşım adam. Bunu anlatmak o kadar güç ki efendim. Babacığım ben dün akşam şehir kulübüne gittim. Çocuklar hadi poker oynayalım dediler. Oynamaz olsaydım beni biraz ıslattılar.
Ne yaptılar?
Yani biraz tırtıkladılar efendim.
Efendim?
Yani sizin anlayacağınız ben dün akşam pokerde 1 milyon lira borçlandım.
Ne yapıyorsun oğlum? Niçin bana söylemiyorsun bunları?
Size söylesem ne olacaktı? Milyonu geri mi verecektiniz babacığım? Bir sürü nasihat verecektiniz değil mi?
Evladım kumar felakettir. Kumar insanın evini dağıtır. Kumar insanın haysiyetini yitirir. Evet. Kumar dediğin efendim.
Beyefendi, kumar arkadaşınız geldi.
Söyle bir daha kumar yok. Hadi kumar oynamasın. Söyle ona.
Sevgili babacığım, ben de bunu bildiğim için arkadaşlarımdan birine telefon ettim. Sağ olsun çocuk bana lazım olan parayla kalkmış gelmiş.
Böyle boş para veren tefeci makulesi insanlardan nefret ederim.
Rica ederim saçmalamayın.
Anlamadım.
Saçmalayın yani, bana ne canım?
Halacığım arkadaşım tefeci değil ki. Meşhur bir şarap tacirinin oğlu.
Şarapçı.
Meyhaneci.
Hayır babacığım, ne şarapçı ne meyhaneci. Babası çok meşhur bir insan.
Nasıl meşhur?
Babasının ismi meyhanelerin vitrinlerinde yazıyor böyle.
Hem de meyhane vitrinde.
Tabii nohuttan ilk rakı icat eden insan.
İçilmez o rakı.
Son derece zenginler baba. Çocuk sonra çok iyi arkadaşım. Askerden beri 25 senedir kardeş gibi olduk onunla baba. Hiç ayrılmayız. Sonra Cambridge'de tahsil görmüş ailemize layık bir çocuk. Asil.
Yapma ya.
Yalnız geçen sene ağaçtan düştü. Ara sıra şaşırıyor bir aklını kaybediyor. Ama
Abi, bizim ailenin büyük bir ismi ve namusu var.
Efendim. Haklısınız.
Onu da ancak ben koruyabilirim.
Haklısınız hemşire.
Başkaları değil.
Haklısınız hemşire. Haklısınız hemşire. Haklısınız hemşire.
Baba bunun neresi haklı Allah aşkına?
Güllü başına çevirdiniz beni be. Ona haklısın, ona evet demekten. Bu yaşlı halimde gebertecek.
Baba hanım haklısın diye diye başımıza çıktı, haberin yok baba.
Hoş geldiniz. Buyurun, hoş geldiniz.
Niye bakıyorsun ya? Ne var? Hayatımda hiç maymun görmedim. Zaten asabım bozuk. Böyle şey görmedim ya. Ya kardeşim tamam bahçeniz var güzel. Köpeğe salmışsınız. Böyle şey Doberman. Doberman köpek abi. Kafiye polisi.
Doberman değil, Dober.
4 defa peşime düştü. Bahçenin etrafında 4 defa döndüm. 2 defa köpeğe geçtim be. Havla havla üstüme geliyor, havla havla üstüme. Ya ısırsa beni orada ne olacak? Ben anneciğime ne diyeceğim?
Beyefendi, eski bir atasözü vardır. Havlayan köpek ısırmaz, bilmiyor musunuz?
Vallahi beyefendi ben biliyorum da acaba köpek biliyor mu?
Görüyorsunuz beni ısırıyor mu?
Eski bir atasözü var, bilmez misiniz efendim?
Neymiş o?
Köpek köpeğe ısırmaz derler.
Kim geldi diyeyim?
Bir tabi haber. Sosyete arkadaşın geldi de. Nasıl asabım bozuldu, bir koku aldı.
Aslanım benim de kimler de gelmiş de, kimin arkadaşı gelmiş de, kimin kardeşi gelmiş de.
Öpeceksin biliyorum.
Öpeceğim, kurtulamazsın, öpeceğim.
Öpme. Ya ne olacak öpme ama.
Niye öpmeyeyim onu söyle.
Ya sen öptün mü huylanıyorum ya, vallahi yapma.
Gel gel lan oğlum.
Ya vallahi sen.
Gel vallahi öpeceğim. Allah aşkına bak. Bak gel dedim sana.
Bana bak işte. Yanlış yanlış lan.
Niye?
Bu Greco-Roman lan bu.
<laughs>
Ben biliyorum seni öptüm. Al işte yine öptüm.
Öyle hoşuma gidiyor ki bu öpülmekten hoşlanma bana.
Ya sinir oldum ya.
Aslanım benim, özledim lan. İnsan ara sıra telefon eder ve ben aramasam arayacağın yok yani.
Burada yoktu ki ben.
Bir dakika.
Fransa'nın Filipinlerindeydim.
Gözüne ne oldu?
Yine dövdüler.
İnanmam.
Vallahi dövdü.
Hadi oradan.
Dayak yedim ben.
Hayatta herkes dayak yer, senin dayak yiyeceğine inanmam.
İşte bu sefer o zevki ben de tattım işte.
Olmaz ki yavrucuğum. Allah sana öyle bir ses vermiş ki senin üstüne 20 kişi hücum etsin, sen bir nara patlat, 19'u bayılır, biri fenalık geçirir be.
Ya pencereden düşenler, onlar ne?
Ha, onlar da ayrıca haddi hesabı yok.
Ama bu sefer adam bana çarptı, önüne bak kardeşim dememe kalmadı. Adam oradan sopayı aldı, geldi üstüme tam vuracak. Ben narayı çektim. Gözümü bir açtım, ben yerdeyim arkadaş.
Niye?
Kalabalık toplanmış, benim ilk lafım bu. Plakasını aldınız mı?
Ne plakası be?
Ya adam öyle vurmuş ki bana, ben yerdeyim. Adam yine üstüme geliyor.
Narayı patlatsana.
Ben geri çekildim. Geldi nareyi çektim, ben bir daha yerdeyim.
Yapma.
Daha çok kalabalık olmuş, bu sefer ben böyle demişim. Başka araba mı geçti üstümden? Ya kaldırın beni kardeşim demişim. Adam vuruyor, ben nareyi çekiyorum, adam vuruyor.
Ya oğlum narandan korkmuyor mu?
Nare. Ya adam sağırmış, ben bunu bilemem. Bilemem ki kardeşim.
<laughs> Çok güzel, gel Allah canını alsın ya.
Ya bir de geldim kapıda, orada bahçede bir köpek kardeşim peşime takıldı.
Ya ulan özlemişim seni. Aldırma. Oturma!
Ne oldu lan, köpeğe mi oturdum yoksa?
Ne yaptın lan?
Köpeğe mi oturdum yoksa?
Ne yaptın oğlum?
Ya koltuğa oturdum işte.
Bu koltuk mu?
Efendim?
Koltuk mu?
Vay anasına be. Tel dolabı galiba. Oğlum sen bugün güneşte mi gezdin?
Tamam, koltuk olmasına koltuk yavrum ben de biliyorum ama oturmak için mi?
Evet. Ya benim, hayır oturmak için değil, amuda kalkacaksın.
Hayır be yavrucuğum ya.
Ya sana üzülüyorum, hastalandın mı?
Yani illa oturacaksan evladım, niye buna şuna oturmuyorsun, o yasak koltuğu seçiyorsun?
Şimdi benim kısmetim buna açıldı.
Olmaz.
Buna da oturabilir fakat ona açıldı kısmet.
Bu evde o koltuğa oturmak yasak.
Bak Suha, elini ayağını öpeyim. Ben biliyorsun asabi adamım.
Olabilir.
Ben şimdi aklımı taktım. Ben bu koltuğa bugün oturmadığımı sabaha kadar uyuyamam.
Yasak.
Elini ayağını öpeyim.
Oturamazsın.
Kulun kölen olayım ha.
Olmaz.
Vallahi ne olur şimdi.
Olmaz.
Huzurum kaçar.
Vız gelir.
Ya hiç olmazsa müsaade et, kıçımı süreyim ya.
Olmaz. Olmaz. Şimdi...
Tamam sen rahat, ben rahat.
<laughs> Ya kardeşim oturamazsın diyorsan bir sebebi var da onun için söylüyorum.
Peki bunun ne sebebi olur?
Bu koltuk bize ait değil.
Ha, koskoca köşkte emanet koltukta oturuyorsun.
Hayır efendim, emanet de değil. Bu koltuk rahmetli eniştemin koltuğu.
Allah rahmet eylesin, adam ölmüş gitmiş zaten.
Evet, öleli 16 sene oldu.
Ve nur içinde yatsın.
Halamın kocasıydı. İşte onun için o öldüğünden beri 16 senedir bu koltuğa halamdan başka kimse oturmaz bu evde.
Sadakate bak be, gözlerim yaşar.
Şu ne gördüğün söyle bakayım bana.
Şimdi ben ona kapı diyeceğim, bu kapı mı diyecek?
Hadi söyle bakayım ne bu?
Mikser galiba.
Kapı lan ayı, kapı o.
Ben de biliyorum, insanoğlu insan kapı.
E niye mikser diyorsun?
Sen değiştiriyorsun.
Hadi.
Mesela şu ne diyelim?
Şapka.
Olur mu helikopter mesela?
Yavrum tamam kapı da alelade kapı değil.
Yo bildiğimiz kapı işte.
Hayır efendim, bildiğimiz kapı da değil.
Allah bilmediğimiz kapı.
Bilmediğimiz kapı da değil. Halamın kapısı o.
Kimin kapısı?
Halamın.
Maşallah han kapısı gibi.
Tabii. Halamla eniştem evlendikleri zaman o odada yattılar.
Ha, onun için özelliği var. Bu şey odası, Gebze odası.
Ne odası?
Gebze değil ya, Çatalca değil, neydi o? Gerede odası.
Gerdek odası.
Neyse işte öyle.
Evet. Eniştem öleli 16 sene oldu. 16 seneden beri o odaya kimse girmez. Bu koltuğa da halamdan başka kimse oturmaz.
Olabilir, belki onun işte hatırasına binaen. Yani olabilir.
Neden?
Şimdi ben öyle düşündüm yani.
Hayatta her şeyin bir nedeni vardır. Neden? 16 sene. Neden?
Sen niye bir tuhaflaştın birdenbire?
Neden? Kimse oturmaz dedi.
Ulan ruhuna Drakula mı giriyor yok?
Dikkat et lafıma, beni iyi dinle.
İster misin parmağınız boşa gitmesin?
Bu ne? Nasıl?
Şöyle yapıyorsun ya, getir bak şimdi, şimdi yap böyle.
Ne? Bırak, ne? Beni dinle.
Ya gözümü çıkaracaksın ya.
Sana gayet ciddi şeylerden bahsediyorum. Halama bakılırsa bundan 16 sene evvel ölen kocasının hayaleti
Nesi? Tamam, başka mevzu yok bu evde.
aysız ve karanlık gecelerde mezarından kalkarmış.
Ulan bu bahsettiğim vampir.
Ve gelir o yatak odasında dinlenir, bu koltukta da 4 saat oturur. Düşünebiliyor musun? Soğuk, karanlık bir kış gecesi, fırtına kulaklarda uğultuyor.
Ya benim işim var, acele gideceğim.
Camları titretiyor ve yarasalar gece mezarlıkta çığlık atıyor ve
Ben bu filmi gördüm, Londra Kulesi. Ha, bağırma lan, korkuyorum ben. Hem mezarlıktan bahsediyor.
eniştemin hayaleti gece mezarından kalkıyor, yavaş yavaş bizim köşke doğru geliyor ve en yakın zaman... Bağırmasana lan!
Ulan elini islakat eli zannettim.
Canını alsın. Ölüyordum ben. Ne bağırdın lan öyle?
Benim hayatta en korktuğum şey mezarlık be.
<laughs>
Mezarlıktan geçerken ben şarkı söylüyorum da yine yarı yoldan geri dönüyorum.
Kalıbından utan be.
Sen benim kalıbıma ne bakıyorsun? Ya o zaman dışarıda bir yerde oturalım.
Saçmalama. Niye burada oturuyoruz?
Ben köpek ısırsın razıyım, oraya gidelim.
Hayır, gidemeyiz. Burada konuşacağız.
Şimdi bu rahmetli eniştenin hayaleti değil mi? Bu adam gözükmez de birader.
Evet efendim. Hayalet gözükür mü?
Yani şuradan başka bir yere oturmuyor mu?
Hayır, hep oraya otururmuş.
Elini ayağını öpeyim, beni yalnız bırak.
Niye?
Oğlum bilmem, dalgaya düşerim gider eniştenin koltuğuna otururum.
Ya otur lan, ne çıkar?
Ulan benden evvel o oturmuşsa.
Ya ne çıkar be?
Ya gözükmüyor adam be. Görenler ne diyecek?
Ne diyecek?
Bu evdekiler biliyor. Beni görecekler, boşlukta bir adam oturuyor. Enişte bey gelmiş. Bir de burada halanı bulamazsa Allah Allah.
Ne olur bulamazsa?
16 senenin hırsını benden aldın lan.
Saçmalama ya. İnanma böyle.
Elini ayağını öpeyim, beni bırakma.
Ya bunlar hurafe be evladım ya.
Ya korktum diyorum sana.
Ya bırak, bu aldırma böyle şeylere. Mevzu değiştirelim. Madem mezarlık mevzundan korktun, değiştirelim ya.
Niye oraya götürüyorsun, burada oturalım.
Hadi gel gel, biraz cesaret gelsin diye götürüyorum. Gel şöyle otur yanına. Bir şey olmaz.
Başka mevzu yok mu kardeşim?
Ama ya dünyada mezardan başka mevzu yok mu? Yani değiştir.
Evet, kusura bakmayın beyefendi, gözükmüyorsunuz, merhaba diyemedim.
Değiştir mevzuyu yavrucuğum, değiştir.
Adamın geldi gitti de belli olmaz.
Hı?
Başka mevzu ama.
Başka şeyden bahsediyor. Deliye bak.
Dün annemle babamın mezarına gittik sabah.
<laughs> Oğlum illa mezar mı diyeceksin? Ya başka şeyden bahset, sinemadan bahset, filmden bahset.
Ya sinema dediğinde aklıma geldi. Çok tutulmuş. İstersen o filmi bir görelim.
Hangisi?
Kapalı kişi oynuyormuş. Mezarımı taştan oyun. Allah cezanı versin. Ağzıma yapıştı.
Ya korktum bir defa sen ama yersiz korktum be yavrucuğum.
Ya gözüm de oraya takıldı. Perde oynadığı gibi geldi bana.
Ya bırak bakmamaya çalış be yavrum.
Ya perde oynadığı gibi geliyor.
Oynamaz evladım ya, bunlar halamın anlattığı hurafeler be yavrucuğum.
Ben parasını vereyim şu kapıyı örtür sonra yık duvardan.
Bir şey olmaz, korkma, cesaret gelsin ya. Hayatta sen hiçbir şeyden korkmazdın, ne oldu be?
Bu ev kimin lan?
Kendi elin lan!
Allah cezanı vermesin.
Ya korkma be oğlum. Tamam, mevzu değiştirelim.
Ben ürktüm.
Köşkü nasıl buldun, beğendin mi?
Köşk çok güzel.
Tabii, tabii beğeneceksin.
Çok fevkalade bir köşk yani. Çok büyük.
Bu 450 senelik köşk. Bizim hanedanımız burası.
Maşallah. Maşallah.
Benim bütün ceddim burada yetişti. Dedem, dedemin dedesi, onun dedesi, en büyük dedemiz dedesi.
Dur ben sana hesap makinesi vereyim. Ya sayısını söyle, ne yoruyorsun ki?
Yani
Ya bağırma Müslümansın, korktun diyorum, anlamaz.
benim dedelerimin hepsi burada doğdu, burada büyüdü, burada öldü.
Tam da yerinde oturuyorsun.
Niye?
Ulan aile mezarlığına gelmişsin.
Ya değil ya. Laf olarak söyledim yani, bu köşkte diyorum yavrucuğum. Aile reisi hattı zatında babamdır. Ama bütün mücadeleme rağmen bu evde halamın sözü geçiyor.
Aman be, kadının sözü ne olur evde? Evde erkeğin sözü geçer.
Cahil. Halam kadın değil.
Evet.
Benim halam kadın değil.
Nonoş mu lan yoksa? Dur. Zaten bu evde nonoş kokuyor bu evde.
Benim halamı bir gör Tercan, bende bir hala var Tercan.
Kaça satıyorsunuz affedersin?
Ne diyorsun lan?
Halandan bana ne, ben mi alacağım?
Yani çok azametli bir halam vardır.
Olabilir, olabilir efendim.
Çok asil bir halam vardır benim.
Olabilir.
Benim halam prenses.
Prenses mi?
Evet, hakiki prenses.
Ya dur, dur şimdi aklıma geldi. Avrupa'da bir gazetede okudum, bir prenses çıkmış bugünlerde çıplak geziyormuş. Halan da çıplak mı geziyor? Hani prenseslerde moda mı diyorum?
Hangisi o be? Hangi prenses çıplak geziyor?
Ya Avrupa'da ismi neydi kadının? Stepney'i götür getir. Stepney'i bırak, Kriko'yu mu getir?
Bir dakika, şu Monaco prensesi Stefani olmasın?
Bu da kitabı ne?
Hadi canım, o da kadın mı?
O da kadın mı be? Bunda bir hala var Allah Allah.
<laughs>
Daha görmedim. Oynuyor lan, perde oynadı.
Hadi oynamadı yavrum ya. Halam öyle kıtıbiyos prenseslere benzemez.
Olabilir, olabilir.
Benim halam kökten prenses. Benim halam yedi göbek prenses.
Kaç göbek?
Yedi göbek.
Allah Allah.
Yeah.
Ya ne güzel çifte telli oynar halam ya. Göbeğin birisi yorulsa ikinci takviye getirir. Senin halan düğünde bir başlasın oynamaya, düğün bilene kadar yorulmaz.
Hayır efendim, öyle değil.
Olabilir yani.
Yani biz çok soylu bir aileyiz. Sen bizim asaletimizden bahsetmeye kalksan...
Hiç de böyle isim duymadım ben.